Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma arkadaşlar abone olup ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, oy çok ağır, kuzenim Stef'ten böyle bir kutu geldi. Kutu açılımı da diyebiliriz arkadaşlar buna. İçinden bir şeyler dökülüyor. Ben şuradan bir şey, bant var. Bantı şuraya koyayım mı? Açıyorum. Aa arkadaşlar çok güzel şeyler var içinde. Şimdi dikkatimi şundan çekti. Açı var mı? Evet. Arkadaşlar bunlardan bende vardı. Makyaj videomda göstermiş miydim bilmiyorum. Makyaj videomda çıkmıştı arkadaşlar bunlar. Çok sevindim bunların olması için. Bunlar da böyle tutacak yapmış herhalde. Ya da başka bir şey bilmiyorum. Ben bunları şimdilik tutacak yapacağım. Buraya koyuyorum onları. Bir tane şöyle telefon tutacağı yapmış sana, telefon tutacağı yapacağım diye. Böyle bir kendisi de böyle telefon tutacağı yapıyor. Bunu da satıyor arkadaşlar. Şöyle iki tane pupit. Ay yok, squishy var şöyle. Bir tane şöyle squishy var. Onları da koyayım şöyle. Böyle arkadaşlar 3 tane şeyimiz var, kutumuz. İçlerinde, bunların içinde boncuklar var. Bunun içinde şöyle bir ay içine düştü. Şöyle bir squish var arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar böyle bir squish varmış bunun içinde de. Diğerinin içinde boncuk varmış. Saçıma yapacağım için boncuk. Bunun içinde hiçbir şey yok. Boş kutu göndermiş. Pudra. Niye gönderdiğini bilmiyorum. Uyku bandı. Onu şuraya bir koyayım. Saç bantları. İstediğim cüzdan. Ben kendime verebilirim ama. Arkadaşlar bir de şöyle. Altın saat arkadaşlar. Onu takacağım arkadaşlar. Şimdi değil ama. Ay, yoruldum. Bir tane de şöyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane süs var arkadaşlar. Bir tane de şöyle şey ismini unuttum. Bir tane şöyle arkadaşlar. İki tane şöyle bir şey var. Bir tanesi içine düştü. Şu düştü. Evet arkadaşlar ve yüz maskesi çıktı. Bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar benim videom da bu kadarlıktı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı bir de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar kanalıma. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.